Bugün sizlere e, legal matı nasıl yapılır onu göstereceğiz. İtalyan açılışında beyazların yaptığı bir tuzak, siyahlar vezir kazanıp beyazlar siyahları mat ediyor. Hemen geçelim. E dört ile başlıyor açık oyun. E beş ile karşılık veriyor siyahlar. At B üç, at C altı ile piyonu koruyor siyahlar. Fil C dört İtalyan açılışına gidiyor. Burada siyahların öncelikle şu fili çıkıp oynaması gerekiyor. Ama siyahlar böyle oynamadı. Veya o fil yerine at F altı yapması gerekiyor. Ama siyahlar burada erken B altı yapıp diğer filini oyuna gelmek istiyor. Beyazlar burada at D üç'e devam etti. Fil G beş. Atımızı açmaza aldı onlar bizim. Ama burada bizim bir yaptığımız vezir fedası var. At X E beş. Burada siyahlar e, vezir aldığını sanıp hemen böyle veziri alırsa iki hamlede siyahlar mat oluyor. At X B yedi, fil X B yedi, şah E yediye gitmek zorunda ve at D beş'te siyahlar mat oluyor. Vezir kazandığını sanıp oyunu kaybediyorlar. Bu da böyle bir legal matıdır. Beyazların İtalyan açılışında yaptığı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Burcular kanalına abone olup beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz.